Etmem ki.
Sokayım da ben nasıl ediyorum bak. <laughs> Sana golü sokayım da bak nasıl ediyorum küfürü. Amcık.
<laughs> Oha.
Senin kaç puan var mı?
<laughs>
seksen beş puanı var lan.
Makale ne?
<laughs> Senin rakibin Murat mı oğlum? üç puanı var adamın.
İki. Hayvan.
Senin, rakibin, senin rakibin abim oğlum. Hala öyle. <laughs> Ağız açık oynamayı seviyor. Oha.
Oha öldür lan adamı.
Ya ne şerefsiz adamsınız ya.
Açmış iki metre. Hiç kapanmasın lan.
Ne yaptık oğlum bana bak ya. Her şey kim bir şey buluyor ya.
<laughs> Oha. Sen de coş lan.
Her şey bir şey buluyor amanım ya.
Al. Şevşenko.
Yeter lan.
Aha.
Aa şu Şevçenko da. Oha sen de bırak lan adamı. Yeseydin. <laughs> Ahmet eline yazık lan. <laughs>
Küfür mü edeyim? Elime yazık olmasın. Ya küfür etsen ya Ahmet ya.
Evet.
Ya küfür etsen ya.
Sen küfüre devam et.
Oo. Aslanlar be.
Mesela
Şevçenko indirir bunu. Hop.
mama bir şeyler söylüyor. Oynamıyor.
Al sana.
Offside lan. Yok.
Ağzına.
<laughs> Abime bak İstanbul'a tek dinliyor. Bizim de sen. Yeah.
Yeee Allah kahretmesin. Yedi ya.
<laughs> Yeah.
Yedi ya.
Sen de benden öğren lan.
Çüş.
Oha lan sen yedi yap lan sen.
Oğlum ağzını sığdım lan.
Allah al ki oğlum bu, bu şerefsiz de bana şans tutuyor ya.
Konserve.
<laughs> Seni kimseye tutmuyormuş şans.
Al sana şans.
Oo. Bana tutuyor ama lan Ahmet senin şansın.
Ha, benim şansım sana tutuyor.
Ne ya?
Eskiden tutmuyordu ama.
Ama yine de yenemiyorum abi ya.
Oğlum şerefsiz şansı tutmasa bunlar beş altı tane yiyecek.
Ya yenir lan sen herkese. Bana yenince aslan kesin.
Allah kahretmesin ya.
Aa, ya amına şey
Ayıptı işte lan.
Ya oha.
olurdu.
Oha lan.
Oğlum topu nereye bıraktın şey?
Şuraya bıraktım.
Oha ya bu ne lan bu Messi?
<laughs>
Ya benzin.
Ya Messi güzel değil ya.
Sen söyledin o. Sen söyledin ama daha Messi al Messi al diye diye.
Enayinin oğlu. Murat ben sana dedim ama bu lafı.
Oo.
Ha, bu maldır oğlum, mal atamaz ya. <laughs> Mal boyband mal demiyorum oğlum ben.
<laughs> Ağzı açık kız lan. Öyle daha iyi ya.
Abi kere kırsın lan bari. Aha.
Ana.
Aha. Öküz oğlu öküz.
<laughs>
Yok ya yenilirim ben bu maçta ya. Vallahi vallahi.
Valla.
Mal diyor. Bak tek kalede.
Yeni mi anladın lan?
Bak şimdi.
Maçın başında belliydi zaten abi.
Oğlum sikim gol yapıyor full ya.
Oo.
Ya gir lan!
<laughs>
Ahmet tek kale oynuyor. Bak Murat bir gidecek gol atacak, maç bitecek bak şimdi. İyi
Maç bitecek. Daha otuz üç dakika.
Ya oha ya yeni başladı ben de.
Yuh.
Maç bitiyor işte bak.
O dakikaya kadar tek kale oynarsa ben bunu parçalarım söyleyeyim ya.
Ya sana daha parçalamamış.
Tabi tabi.
İkinci parçası.
Oha lan. Atı. Oo.
Ne sikim yedim mi?
Oradan aban ya oradan aban.
Ay.
<laughs> Sen gitme Ahmet, bırak adam gitsin.
Murat'a ne oldu ya?
Sikim abi.
Ya benim işim var ya.
<laughs>
Orta yapma lan yapma.
Allah'ım ya Allah'ım ne bu adam ya.
Mal ya orta. <laughs> Mal orta yapmıyor.
Ya ortaya atma değil lan.
Hala.
Biraz daha yaklaşın dedim kol dönmedi amına koyayım ya.
Çok güzel yaklaştın lan çizgiye.
Ahmet kameraya da yaklaş lan biraz daha.
Çizgiye çok güzel yaklaştın lan.
Ben sana sokayım da buradan atsın bakayım gel.
Al işte soktu işte. Vatana millet hayırlı olsun.
Sokayım da sana. Abi ya.
Aa bir daha.
Yavrum benim be abi.
Vatana millet hayırlı.
Amına işe.
Evet.
<laughs>
Bu yemem lazım abi.
Huliye lan.
Evet.
Sen hiç maçı göster bana. Hep o şeyi göster. Ahmet'i göster. Ya ünlü oldum ya. Hep YouTube'de beni izliyorlar.
YouTube. <laughs>
Git lan gel kalene at lan ya.
Oha.
Her türlü her türlü.
Kopar lan. <laughs>
Al sana kırmızı kart.
Hadi.
Gerçek ne kalesi. Sana bile vermez sana.
Aha verdi gördün mü?
Hiçbir şey vermiyor amına koyayım.
Mal mısın nesin?
Kilodunu verdi lan.
Oha.
Osuruk verdi lan görmedim.
Şiş.
Oha ya. Bu kadar sıçan bir adam görmedim.
Eee basit işte bak.
Bu kadar bal olmaz bir adam.
Atma lan sen.
Bu kadar bal olmaz bir adam ya.
Siktir lan.
Ya git.
Lan Allah belanı versin. Diğer pozisyon şimdiye maç
Bal. Konuşma.
Gel pozisyon ya.
kopmuştu lan. Şerefsiz.
Bal oğlum bal. Açık bal.
Şimdiye kadar maç bitmişti.
Açık şöyle. Ne bal amına.
Nereye gitmişti?
Abi ben de bu pozisyonda bal lan.
Ya tamam baldı biliyorum ama
Bal oğlum.
<laughs> İtiraf etti ya.
demiyorum ya. Abi tamam bal olabilir de yani.
O zaman daha neyine itiraz ediyorsun oğlum?
Öbür pozisyonlarda ya
Koş lan! <laughs>
Volkan lütfen.
Yalvar lan. Yazık lan yazık.
Ya hayırlı olur ya.
Ye lan şundan birkaç.
Ne yaz oğlum araba ya.
Yemem lazım.
Gelince çöp diyecek.
Lütfen yapma korkuyorum ya.
Oğlum <laughs> lütfen falan diyor lan çocuk.
Altıma sıçıyorum ya. Korkuyorum. Korkuyorum ya. Gol yiyorum ya. Oo, gir lan sen kaleye çek. Gol olur.
Gelince hemen nasıl şey yapıyor?
Ne yenilince?
Konuşma.
Ne yenilince ya?
Konuşma lan.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Oo, ama iyi adamı konuşturmayın nasıl?
Yapma abi.
Ya oğlum şimdi başlayacağım yine.
Ne başlayacağım lan? Başla.
İyi oraya.
Başla Ege. Demir tutan mı var?
Yani.
Ortak başla ya.
Allah kahretmesin ya.
Kahretsin işte.
Bu maç ne ya? Ne kadar ballısın sen lan.
Lan
Harbi ya. Ye, ye.
Adam tek kale oynuyor Murat.
şeref ballı olan sensin lan.
Adam
O, o
Ne ballı olabilir lan?
tek kale oynuyor.
pozisyonları nasıl kaçırdım oğlum?
Atam, oğlum bana da atamıyorsan kırıya bak.
Tamam işte. Ballı börekler.
Valla bak kendin becerini atamıyorsun oğlum sen onu.
<laughs>
Benim atamdan atamıyorsun sen.
Neyinden atamıyorum ben seni?
Benim atam oldu. Ben atamıyorum atamıyorsun. Sikim lan adamı.
Full açık ya.
Ya ver, ver bas kırmızı kart diye çıksın ya. Ne şey yapıyorsun ya?
Aynen.
Ne verecek oğlum adam adam benim adamım.
Ne az kokusunu çekiyorsun değil mi?
Yani. Aa, Allah kahretsin.
Aç aç aç.
Hadi be.
Aç dişlerim biraz hava alsın aç.
Oha.
Ya ben mi faul yaptım?
Tabii sen yaptın kırıya bak.
Allah kahretmesin ya.
Bir de utanmadan ben mi yaptım diyor ya. Utanmıyor bile utanmıyor. Böyle bir şey olamaz. <laughs>
Ahmet abim malsın ya.
Ya neyim olsun oğlum daha ne yapayım gözünü seveyim ya.
Çek orada ne oradan vuruyorsun topu?
Ben gözünü seveyim lan adamı.
Ya oğlum biz senin gibi değiliz ki amına koyayım. Basalım çalımları.
Var ya.
Herkesi kendim mi zannettin işte?
Mal.
Kamil orada önün bomboş ama.
Ya önüm bomboş da Volkan. Ne yapayım kanka?